Merhaba. Biz şimdi bugün her zamankisi gibi
Abla bir şey mi? Senin YouTube kanalı ne oldu amına koyayım?
keko olduğumuz için e, avcılar yok, avcılar değil.
Hayır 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 sorma sorma sorma.
E, tabii ki şaka yaptım. Keko değiliz.
Evet evet burası Florya.
E, biraz bir tık daha e, az kekoyuz. E, Florya sahile gidiyoruz.
Oo video mu gelecek yoksa? <laughs> Ya hayır, Florya sahilde yok ya.
E, sence bu e, vlog gidecek mi YouTube'a?
Çok beklentimiz Bir yıl sürüyor zaten.
Hayır, gitmeyecek.
Yes.
E, gitmeyecek.
Ha benim story'ime gidecek mi? Evet.
Çünkü e, sebebi...
<laughs>
Aa, dur, araba geliyor.
Avcılar sahilde olmamız.
Sebebi benim yanımda vlog şeyim, çubuğum yok. Ee, olsaydı da çeker miydim? <laughs> Hayır. Çekseydim de editler miydim? <laughs> Hayır.
Yemin ediyorum editlesem atar mıydım? Hayır. Çünkü sizi sevmiyorum.
Hayır, hayır.
En azından gezerek yürüdük.
Bir keresinde arkadaşlar e, bir YouTube videosu attım.
Aynen.
Altına bir yorum.
Ya hayır. Benim arkadaşımla.
Yorumda diyor ki, evet, Selinay'ın bir arkadaşı tarafından bana obez dendi. Ee, yani oldukça üzücüydü arkadaş.
Ben bunu söyleyeceğini düşünmüştüm bu arada. Şey, eline kamera alan video çekiyor, YouTuber oluyor dendi.
Evet, bu arada cidden de öyle. iPhone kameramı aldım. Video çekiyorum ben de.
Benim de Huawei'm var.
Aa, sonra utandım. Benim o zamanlar yabancı bir flörtüm vardı. Ee, internetten konuştum. O benim videolarımı izliyordu. Ben dedim ki burada çirkin çirkin videolar çekiyorum.
Yazan çocuk da Almandır biliyor musun?
Dedim ki ya yapmasam mı dedim. Çocuk beni en çirkin hallerimle görüyor falan ama sonra baktım olmuyor o iş. Dedim ki acaba YouTube'a geri mi dönsem? Ha belki bir de bu, bu videoyla da dönerim.
Dedim hayır.
Ay ne kadar çok konuştum. Bir buçuk dakika oldu. Benim ağzımdan bin tane kelime çıktı.
Bence YouTuber olmanın olayı ne biliyor musun? YouTube'a atmayacağını düşünerek çekersen o zaman kesin atarsın.
Çok konuşmak. Evet, şu anda o şeylik var. Rahatlık. Değil mi? Değil mi? Yanımızdan insanlar geçiyor. <laughs> Benim ne kadar ünlü olduğumu düşünüyorlar. Halbuki değilim. Ve zannediyorlar ki benim çok abonem var. <laughs> Yok. Gerçekten yok.
Var, niye öyle diyorsun? O, o yüz yüzdelik şey.
E, bakın yeni gözlük aldım. Yüzüme biraz büyük geliyor. Ben de kafamda takmak için aldım. Belki görmemişsinizdir ağaçların arasında.
Aa, o zaman ben de alsaydım. Ben de kafama takmak istiyordum.
Bakın. Kolye aldım. Bu da yetmemiş gibi böyle taşlı.
Abla senin yerine çocuğa ben gittim. Böyle böyle şey yaptım. Fotoğraf çekilmek istersiniz. Fotoğraf çekiliyor beş liraya. beş liraya.
<laughs> Şurada arkada bunlar var.
Bunlar.
Birisi şu kawaii olan Simay. Tanıyorsunuz tatil vlogumdan. Şu da
<laughs> Niye öyle yaptın? Kim yaptın onu? Dilara mı? Aa.
şu. E, o da yine tatil vlogumdan tanıyorsunuz.
Ama tamam evet, tatile hep beraber gittik.
Dilara.
Ee, yanımdaki zaten tatil vlogunun
Şu an kendimi denize görünce tatile
süper hüper komiği. O çılgın hepinizin merak ettiği kız. Instagram'ını aşağı bıraktım. <laughs> Takip ederseniz çok sevinirim.
Hayır, reklam bekliyorum bu arada.
Aa durun size şeyi göstereyim. Denizi.
Hayır. Herkes onların nerede olduğunu soruyor.
Aa, <laughs> Florya'dayız.
Ha, denizi biz sonra gösteririz. Kayalıklardayken gösteririz kayalıklarda.
So, aynen ben size sonra <laughs> oraya gidince gösteririm. Yani avcılarda olduğumuzu düşünüyorsanız öyle bir şey yok. Bunu da söylemek isterim. Beğendiniz mi gözlüğümü? Aa, saçımı boyattım. Sizin bundan haberiniz yok.
<laughs> O kaç aydır çekmiyor sanırım.
Bu arada ben evet kızıldım video çekerken. Şimdi e, turuncu saçlıyım. E, bilginiz olsun istedim. Atacağım bu arada. Atmayayım mı?
At.
Çok büyük boş yaptım ama olsun, ne olacak? Kimler ne boşlar yapıyorlar da millet izliyor arkadaşlar.
Keserse video.
Ve e, size dediğim gibi Dilara ne diyorsun? Boş yaptın mı demeye çalışıyorsun?
Evet.
Yapmadım çünkü.
Evet.
Özlemimizi giderdik e, takipçilerimle, yani iki yüz kişiyle.
Evet.
Acaba o iki yüz kişiden kaç kişi kaldı? yüz. E, onlar da benim ailem. <laughs> Elif'in bana kastığı izlenme sayım. Aa, bana soruldu mu? Dediler ay. <laughs> Ne diyordum? Ha, bana teklif edildi.
Ne?
Dediler ki parayla şöyle şöyle bir bir miktar takipçi alalım. Daha kolay yükselirsin. Ben dedim ki hayır, ben kendi emeğim e, <laughs> ve gerçek kitlemle ilerlemek istiyorum.
Bir de emek versene.
Emek verdim mi derseniz vermedim. Ama şu an
Beş ayda bir bir emek veriyor doğru.
şu an bence kolumu kaldırıp sizin için vlog çekiyorsam bu büyük bir başarıdır bence.
Oğlum atacak.
Tabii ki atacağım ya. Niye inanmıyorsunuz atacağıma?
Atmazsan döverim.
Evet, parka geldik. Aslında asıl amacımız buraydı.
Varış noktasına ulaşıldı. Kafasını göstermediğimiz kişi olur ya. Burada da anlatıyor ben gizemli kişiyim diye. <laughs>
Şey yapıyor. Hani e, Ceyda Kasabalı'yla Fırat'ın arkada bir tane kamera şey manı var.
Gizem kasıyor. Yürüme.
Karamanı. Kam- <laughs> kameraman konuşamadım.
Karamanı mı? Yani karamanı var.
Kameramanı var da kendini göstermiyor ya. Oo, seni yerim.
Abla görmüyorlar.
Uyuyor musun? Merhaba. Bakın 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 bakın.
Melisa ablanın kedi aşkı başlamadan gel buraya. Gel buraya.
Görüşürüz. Oo, bana göbeğini açtı biliyor musunuz?
Bütün kediler bunu yapar.
Bu arada elimi yaladı. Bir şey diyeyim mi? Bütün gün millet nasıl kolunu buraya kaldırıp çekiyor anlamış değilim.
Ne yapayım? Arada videoyu durduruyorlar.
Bakın lukuma. Bakın.
Bakın bokumu anladım ben.
Bu da, ay.
Yarın o tarafa döndürme ha, çocuk işiyor.
Nasıl lan?
Sen çocuk küçük çocuk küçük çocuk verme. Ben de
Dur bakalım. Senin kokun başka. Boş ver ay.
Tövbe tövbe.
Ay başkaları videoma girdi ya.
<laughs>
Neyse ki artık flörtüm yok. O yüzden hiç umurumda değil biliyor musunuz tipim? Yaşasın.
Ay benim de artık manitam yok o tatil videosundaki gibi.
Ne başladı ya?
Artık bikini giyebilirim.
Bakın bugünkü göz makyajımız e, Dilara yaptı. E, allıkla e, tırnaklarını allığa bastırıp gözüme bastırdı.
Diler seni çocuğu.
Böyle güzel bir makyaj oldu.
Anlatışa çok şey olmadım bu arada. <laughs> Tırnağını aldı, gözüme soktu.
<laughs> Gözüme soktu. E, böyle bir şey işte kızardı gözüme soktuğu için.
<laughs> Allah Allah yoktu arkadaşlar.
Ama güzel olmamış mı gençler?
Olmuş gençler.
Beğendiniz. Biliyorum.
O yüzden like atın.
E, eğer beğenmediyseniz aşağı yorumlara bırakın. Bu ne amık deyin. Bu ne amık demeyin.
Beğendiyseniz de like atın. Ablam her türlü bir şeyler kassın.
Beğendiyseniz deyin ki ooo bu makyözüm de kim? Bize onun Instagram'ını ver deyin. Ben aşağıya bırakmış olacağım zaten.
Az önce benim Instagram'ımı veriyor.
Herkesin Instagram'ını bir kere veriyorum. Simay ablam hariç.
Çünkü o gizem. Çimleri mi sökmüşler?
Bayağı gizemli.
Çimleri mi sökmüşler? Ne bileyim nereyi sökmüşler böyle. Ben size dedim işte bir yere sökmüşler diye.
Kolum yoruldu ya. Biraz da seninler mi çekse? Senin kokun başka. Boş ver. Arkadaşlar kilo aldıysam yorumlara kilo vermişsin yazın. <laughs> Deyin ki oha on kilo mu verdin? Ay ananı.
Chloe işe yaramış.
<laughs> Chloe'nin işe yaramadı. Küçük de bir bilgi.
O videomu izlemeyin.
Ee, artık öyle bir gerçek yok. Bir haftada üç kiloymuş falan. Bunlar yalan. Ee, alıyorsunuz geri. <laughs> Nasıl da kaçtım videodan.
Aa, ne oldu?
Bakın.
Abla böyle. Ha, görmediniz. Gördünüz mü?
Yani bunları, bunları niye getirdik yanımızda ya?
Bilmiyorum ki.
Bunlar bizim YouTuber kişiliğimize aykırı insanlar.
Anladılar mı? Nerede olduğumuzu?
Anlamadılar. Hala Florya. El sallasaydın canımın içi.
<laughs> Bayağı bir baktı bu arada.
El sallasaydın. <laughs> Instagram'ın var mı? Verelim. Ben neden video çekmeyi bıraktım hatırladım.
Buraya geliyorlar. Hey, ne yapalım ya? Kafeye mi gidelim, buraya mı oturalım?
Neden?
Ben buraya oturmak istiyorum.
Çirkinim.
Ağzına vuracağım. Sen bana şaka yapıyorsun kadın.
Senin sevmediği iki tane şey. Senin bebekte yaparız. Biz bebek planı yaptık. <laughs> Şöyle hani bebek sahil olan bebek.
<laughs> Sahile biz bebek planı yap. Abla bir açık olsaydı.
Geldiğimiz ama geldiğimiz ortam olur gibi.
Bebek planı yapıyoruz artık.
Biz bebek planı yaptık.
Üzülme yavrum.
Bebekte çok güzel bir Starbucks varmış. Oraya gideceğiz sizinle de. Sizinle de gideriz diyorum siz de.
Bizim
Kameralarımızda bir hay der misiniz?
Ay gitti seferi kaldırmışlar diye.
Yok. <gasps>
Topraklarını kaldırmışlar. Ben söyledim, kimse bana inanmadı. Cümlemi anlamadılar.
E oğlum burası boka dönmüş. Florya'ya gidelim abi.
Ben ne dedim?
Bir şey diyeceğim, Florya'ya gidelim.
Gidebilir miyiz? Şunlar değil mi?
Gidelim abi. Gidebilir miyiz acaba? Sakin olun bu arada da.
I don't go.
Bir şey diyeceğim, bence gidelim Florya'ya. Bu ne abi? Size de göstereyim mi gençler?
Ya ama bizim buradan Florya'ya gitmemiz... Ya sana ağaçlarda olduğumuzu gösterme diyorum, gösterme.
Ay.
Ay.
Bu da Erdem.
Videoya girmeden haydi Kayra'nın koca yüreği.
Gidiyorum.
Yok sahildeyiz, takılıyoruz, şey yapıyoruz.
Senin kokun başka.
Kayra'yla.
Abla bir şey söyleyeceğim bak, biz buraya yine bu sene geliriz ama oraya üç vesait falan.
Annemler dedem de gider, ben giderim.
Onunla konuş.
Hanımefendi. Gel bakar mısınız lütfen?
O telefonu kapa. Yalnız Erdem de çok havalı ha.
<laughs> Allah!
Çocuğa nazar değdirdim.
Nazarından özür
<laughs> Çocuğa cidden nazar değdirdim ya.
Erdem uzakta sor bunlar ne yapıyor?
Yeter bu kadar gülme, eğlenme, şaka falan.
Kırmızı olmuş lan. Onların yanına niye gideceksin hala?
Bye bye.
Biraz ciddiyet lütfen. Ay ben bu gözlüklerimi hiç ciddiye alamıyorum.
Babama konum belirtmedim ama burada olduğumuzu biliyor gibi. Hani senin babanla konuşuyorlar ya.
Bırakmıyor.
Gözlüğümü nasıl yeni aldım?
Babam geliyor ya.
Ha.
Ha.
Gözlüğümü nasıl yeni aldım?
Burada olduğumuzu söylemedim ama biliyor gibi.
Şimdi çok aradın mı?
Ara, aradım.
Yani ses geliyor. Ha, geri geldi lan.
Arama da var biliyor musun?
<laughs>
Girer girmez gördü ilk gözü elini aldı.
Güzel. Cebime koydum, bir çıkardım ekran gitmiş.
Turuncu saçlarıma en çok ne renk yakışır?
Bakıyorum şey, tuş kilidini açıyorum, ses
Yeşil mi?
Turuncu ile yeşil ama turuncu bulamadım.
falan geliyor ama
Bir dahaki sefere turuncu alacağım.
Biz de
görüntü yok.
Sponsor olmak isterseniz aşağıya banka hesabı. <laughs> Bu kadar boş yapılmaz ama.
Ben de ablamdan alırım, o yüzden güzel bir şey alın.
Lütfen. Aynen aynen. Bizim evden görünüyor zaten. Ben de eskiden şeyde oturuyorduk.
Şu an gözüm
Çok pahalı orada
Sonra taşındık,
bende hala.
artık oralar ya.
evet.
Yok.
Çocuk ya tam benim tipim biliyor musun ama.
Hatta tam yanından geçiyor aslında.
Hangi çocuk bu mu?
Orada, oradan ev aldık.
Evet.
Kimden bahsediyorsun ya?
Şuna bak.
Şimdi orası daha iyi. Evet, bir de metro geliyor bir de oraya bırak.
Tipim ne diye çocuğu size gösterelim de.
Hayır. <laughs> Hayır, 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 hayır.
<laughs> Neyse gençler.
Ya avcı olmuş ama.
Üç altı Bir de şey,
Merak etmeyin, geçeceğiz Florya'ya.
Değil mi?
evde bir tane böyle dümdüz bir tane oda gibi bir
Ablamın da haberi yok sanırım.
Ben ikna
yer
Arabayı sen kullanacaksın yani.
edeceğim.
bomboş. Çamaşır.
Arabasını çalarız. Yoruldum be güneşte, güneşin altında ya. Üf, ay.
Biner gelirim.
Hadi ya, ne yapıyoruz? Sıçacağım ha.
Ayranımız var mı?
Mesela senin kıyafetini unutmuşuz.
Kayra git.
Ben eve giderim.
<laughs> Ay şaka yapıyorum, şaka yapıyorum, şaka yaptım.
Karayı sonra sokalım.
Hayır, senin gelmen lazım.
Senin kokun başka.
Ya yeter yeter.
<laughs> Yeter ama.
Hayır, biz sen buradasın diye buraya geldim.
Boş ver gücü bra.
Sen gelmezsen bile oraya nasıl gideceğim?
Bu Kayra ha, tanımıyorsanız. Tanıyorlar.
Beni tanıyorlar ya.
Tan Vlog'da vardın sen.
Bak nasıl sıfır yakalarım.
Bir şey diyeceğim, burada çim yok, çim yok mu Kayra?
Bu da şahane bisikletim.
Benim boğazım acıdı ya.
İleride var.
Bir şey söyleyeceğim, niye böyle bir şey yapmış?
Eskinin orada var. Pardon.
Şey arkamda döneyim.
Bir de onu çıkartmak için ailen lazım.
Ha sür. Sür geri git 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 git.
Gel çorap şuraya.
Git şekil şukul yap orada.
Uğraşma oğlum. Ya niye?
Hadi şey biraz heyecan kassın şeyime.
Sen çıkmasını istemiyorsun sen de.
Yapa yapa artık şey oldu.
Lan salak.
Ne?
<laughs> Sen sür şurada biraz seni çekeyim dedim. Hadi havalı bir şeyler yap.
Yap.
Abla biz beşi geçtik.
Kız dur, yetişemiyorum. Göremiyorum ki. Neredesin?
E gitti ki.
Erdem nereye gidiyorsun Erdem?
Zaten geri gelmiyormuş.
Oğlum kaçtılar çok.
Abi.
İlla Florya'ya gitmek istiyorum.
Ha takılırız abi diyorsan. Ha, evet evet öyle diyor.
Ama Kayra.
Kavga, kıyamet, tartışma, karar verme aşamaları. Ya yoruldum, cidden yoruldum.
Oğlum ne diyorsun?
Yapacak bir şey yok. Şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? İndiğimiz yolu geri çıkıyoruz.
Keşke şu an videoya çıkmasaydım.
Ve bu sefer gerçekten Florya'ya gidiyoruz. Gerçekten.
Yes.
Ama indiğimiz yolu geri çıkıyoruz yani.
Bu bir başarı.
Başarı falan değil. Çok yorulduk. Daha yeni geldik.
Gözlerimiz acıyor.
Florya'ya geldik.
Şey diyeceğim, idoller acaba nasıl yapıyor ya bunu?
Ya.
Yıllarca aynı şeyi aynı şeyi yapıyorlar.
Değil mi? Kamera önünde yani normal.
Bir de tam da kameraya bakıyorlar, kendilerine de bakmıyorlar. Çok saçma. Yani çok garip.
Şimdi bir tık daha rahatım mesela ama arkadaş grubumu mesela alıştıramıyorum vlog çekmeye.
Mesela ben.
Ama rahatız şu an biraz.
Ben rahat değilim, hiç rahat değilim hem de. Şey düşünüyorsun bak, bunda yalan yok. Ne diyeceğim şimdi?
Aynen o bana da öyle.
Ne anlatmam gerekiyor? Böyle boş boş kameraya bakıyoruz.
Yani biz gün içinde ne yapıyorsak onu çekiyoruz. Gün içinde hiç susmuyor muyuz? Susuyoruz.
Siz çok konuşuyorsunuz, ben sizi dinliyorum.
Simay ablamla Selinay biraz çok konuşuyor.
Konuşuyor.
Ben. Bak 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 kim geldi. Salaklar. Simay.
Gerçekten.
Ay. <laughs>
Nerede? Nerede? Video izleyeceğiz sandım.
Rujlar sürülmüş.
Biz D N R'a para kart pembe buradan alınıyormuş da bakayım dedim.
Bakayım.
Tamam.
Neye bakıyorsun?
Bu niye olmuyor?
Rujuma bakacaktım.
Bana versenize.
Ne?
Kiko. Bir Kiko reklamı.
Aa, bir de şey var yanımda.
Tut Selinay.
Sephora'nın o kırmızı lip balmı da var.
Onu da ver. Sephora.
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 Nasıl?
Nasıl parlıyor ama? Alın kızlar bunu. Çok güzel ama. Hadi bye. Gidiyorum.
Merhaba. E, bugün yanımızda Melisa var. Melisa bir fakir. Merhaba Melisa.
Merhaba. Eve gidiyoruz. Söyleyeyim dedim böyle bir şarkıyla.
Kime söylüyorsun sanki?
Vloguma.
Tamam. Çok şeye söyler.